Evet, selamlar herkese. Yeniden birlikteyiz. Bu videomuzda bireysel emeklilik sözleşmeniz için fon seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Fon dağılım değişikliğini nasıl yapabilirsiniz? Buna bakacağız ve bunu tane tane hem fon seçimi boyutunda hem de şu anda garanti emeklilikteki sözleşmemizde nasıl fon değişikliğini gerçekleştirebiliriz ve bunu yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlara bakacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi fon seçimi yaparken ilk olarak neye bakmamız gerekiyor? Önce dönüp bir kendimize bakmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Bizim risk algımız, herkesin risk algısı çok farklı olabilir. Kimimiz sözleşmemizin daha birinci yılındayız. Emekliliğe önümüzde uzun seneler var. elli altı yaşına en azından çok sene olanlarla elli altı yaşına şurada beş altı sene kalmış insanların risk algısı aynı olmayacaktır. Dolayısıyla eğer sözleşmenizin bitmesine daha çok süre varsa e, risk almaktan kaçınmamak bireysel emeklilik yatırımında son derece önemli. Ancak artık elli altı yaşına gelmekteyseniz, yakınlaştıysanız, en azından son üç dört sene kaldıysa bireysel emeklilikteki bugüne kadarki birikimlerinizi tehlikeye atmamak adına biraz daha temkinli fonları seçmeniz gerekiyor. Ama genel itibariyle şu ana kadar e, gördüğümüz çoğunluk riskten kaçmıyor. Bireysel emeklilikte zaten risk almadığınız sürece de çok büyük getiriler mümkün gözükmüyor. Burada örnek olması açısından şu anda ben sizlerle birlikte bir fonu açacağım ve onun profiline bakacağız, nelere dikkat ettiğimize. Şimdi risk algımızı belirledikten sonra en azından ben buradaki paramın yüzde yetmişiyle bir miktar risk alabilirim. yüzde otuzuyla risksiz kalacağım dedikten sonra artık fon seçimine gelmemiz gerekiyor. Peki fonu seçerken neye dikkat edeceğiz? Bir defa ilk olarak geçmiş getirilerine, performansına bakmamız lazım. Yani elbette ki bir fonun daha önceki getirileri bundan sonra da en az o kadar getireceğini garanti edemez bizlere. Ama en azından bir fikir verebilir. Burada beş yıllık ya da üç yıllık orta vadeli bir tarama yaparak e, dilediğiniz fonun e, içerisinde bir profiline bakmanızı tavsiye ederim TEFAS üzerinden. Bu veriler herkese açık verilerdir. Sizler de tefas nokta gov nokta tr'den rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Yakın bir zamanda TEFAS'ın detaylı kullanımıyla alakalı da bir video bu kanalda sizler için hazırlanmış olacak. Şimdi bu fona girelim. Örnek olması açısından Aksa Hayat Emeklilik A Ş Hisse Senedi Emeklilik Yatırım Fonu'na giriyoruz.
Burada kafanızda şu oluşmasın. Çünkü çok fazla yeni katılan e, arkadaşlar var. Onlara şunu ileteyim. Bu Aksa Hayat'ın fonu, ben bunu alamam demeyin. E, gönüllü BES'teyseniz BEFAS fonlarından bunlara geçiş yapabilirsiniz. İsterseniz sizin sözleşmeniz garantide olsun. Şimdi bu fonu seçtikten sonra geçmiş getirilerine baktık. Çok hatırı sayılır güzel performanslar gösterdiğini gördük. Ve şimdi artık bakmamız gereken ne oluyor? Burada fonun risk profiline geliyorum bir kez daha. Bakın fon risk değeri yedi. Yani son noktada riskli bir fon. Nasıl yükle, yükselişler olabiliyorsa günlük çakılmalar da olacaktır. Bunlara sabır göstermeniz, daha doğrusu dirençli olmanız lazım. Sizler burada uzun vadeli bir yatırım yaptığınızı unutmayın. Burası borsadan hisse almak gibi bir şey değil. Ee, uzun yıllar kalacağınız için e, dolayısıyla e, riski de ona göre biçmeniz gerekiyor. Buna baktıktan sonra riskle alakalı kararı verdikten sonra fonun varlık dağılımını inceliyoruz. Burada bakın yüzde doksan üç oranında hisse senedine yatırım yapılmış. Bu ne demek oluyor? Bizler bu fona yüz lira para yatırdığımızda bu fon bunun doksan üç lirasıyla doğrudan hisse senedi aldığını söylüyor. En azından bugünkü görüntüsü bu. Zaten kendisi de bir hisse senedi fonu. Sürekli hisse senedinde bulunmak zorunda. Ee, burada aldığı hisse senetlerine de ayrıca kaptan bakabiliyoruz. Onu da farklı bir videoda değerlendireceğiz. yüzde doksan üçünü hisse senedine yatırdığını gördük. Peki buna biz geçmek istediğimizde ne kadar bir süre ihtiyaç? Bunun için valörüne bakmamız gerekiyor. Alış valörü bir gün. Yani siz talimatı verdikten sonraki bir işlem gününde alınmış olacak. Ee, satarken de iki işlem gününde satılmış olacak. Zaman zaman şöyle sorular geliyor. Ben fon dağılım değişikliğini yaptım e, ama bir türlü gerçekleşmiyor. Burada yazan süreden daha fazla sürüyor. Sebebi de şu. Sizler zaten şu anda bir fondasınız. O fonun da bir satış valörü var. Yani siz o talimatı verdiğinizde önce o fon satılacak. Bu süreyi bekleyeceğiz. Sonra paramız nakde çıktığında alış için talimat girilecek ve buradaki süreyi bekleyeceğiz. Dolayısıyla şu anda benim gördüğüm bireysel emeklilik sisteminde Türkiye'de bir fon değişikliği en basit bir fonda bile iki günden üç günden aşağı bir sürede gerçekleşmiyor. Dolayısıyla biraz sabırlı olmamız gerekiyor. Bu da bize kısa vadede belki e, zarar ya da kar yazsa bile uzun vadede bunun etkisini çok hissetmeyeceğimizden emin olabilirsiniz. İşlem saatleri dokuz ile on yedi otuz. Dolayısıyla bu saatler arasında e, işlem yapıldığını söyleyelim. Bunu söyledikten sonra artık fonla ilgili bakmamız gereken şey, tabii ki şuna da bakabilirsiniz. Yatırımcı sayısı. İnsanlar gerçekten bu fonu beğeniyorlar mı? Burada yatırımcı var mı?
Misalen burada on bir bin yatırımcı şu anda bireysel emeklilik portföyünde bu fona yer vermiş. Bunu bize gösteriyor. Buna baktıktan sonra bir diğer belki de en önemli konulardan bir tanesine geliyoruz. Fonun yönetim ücreti nedir? Bunu öğrenmemiz lazım. Çünkü bazı fonların yönetim ücretleri çok yüksek. Yani yapılan her işlemden e, sizden bir miktar para kesiliyor. E, bireysel emeklilikteki birikiminizden. Bunlar çok büyük rakamlar değil ama oranlara şimdi birlikte bakalım. Bunu görüntüleyebilmek için de bakın burada hemen e, fon karşılaştırma e, sayfasında işletim gideri bazlı sekmesi var. Buraya geliyoruz. Az önce baktığımız kod e, fon H E S kodluydu. Onu buraya yazıyorum. H E S diye karşıma çıktı. Şimdi burada fonun uygulanan yıllık yönetim ücretini ve fonun iç tüzüğünde bulunan e, yönetim ücretini oransal manada görüyorsunuz. Ayrıca yıllık azami fon toplam gider oranı da var. Bu da fonun içerisinde yaptığı alım satımlarla alakalı bir e, oran belirtiliyor. Peki bu oranın yüksek ya da düşük olduğunu nasıl anlayacağım diye sorarsanız bütün fonlara bakmanız gerekiyor. Bunu kapatıyoruz. Burada e, en yükseğinden başlayarak bakıyorum. iki virgül yirmi altıdan başlıyor en yüksek e, fon ücreti. E, düşük olanlarda da sıfır virgül yetmiş beşlere kadar daha risksiz, özellikle otomatik katılım tarafında e, fon yönetim ücretlerinin daha düşük olduğunu görüyoruz. Ha, bu fon yönetim ücreti çok büyük bir e, kriter olmayabilir. Eğer fon gerçekten getiriyorsa hiç sorun yok. Ama bakın şurada e, misalen şu fonu örnek vereyim. Sadece önüme çıktığı için örnek veriyorum. yüzde iki virgül yirmi altılık bir yönetim ücreti ki zirve bir yönetim ücreti. Bunun karşılığında yıllık net getirisi yüzde elli sekizde kalmış. Ama siz bu tarafta yine yönetim ücreti olarak F I B A'nın misalen en üsttekine bakalım. Yönetim ücreti olarak iki virgül yirmi altı ödediniz. Karşılığında yüzde yüz seksen üç bir yılda net getiri elde ettiniz. Dolayısıyla bu kıyaslamayı yapmak önemli olacaktır. Bunu yaparken de lütfen bütün fonları şu anda bizim yaptığımız gibi değil, misalen hisse senedi fonuna yatırım yapmak istediniz. Buradan fon türüne geliyoruz ve hisse senedi fonlarını seçiyoruz. Bu sayede önümüzde sadece hisse senedi fonları gözüküyor şu anda. Bunların e, fon yönetim ücretlerini sıraladığımızda da en düşük fon yönetim ücreti Signa'ya ait birinci hisse senedi fonu bizim de e, emeklilik sözleşmemize yer verdiğimiz bir fondu ve karşılığında da bir yılda net yüzde yüz seksen üç bir getiri sağlamış. Ve devamında altına doğru yine e, uygun rakamlı yönetim ücretli fonlar da var. Tabii ki e, yönetim ücreti en düşük olan en iyidir ya da en yüksek olan en kötüdür demiyorum. Çünkü burada e, Net getirileri farklı olabilir. Bakın burada garantinin de iki virgül yirmi üçe çok yüksek bir yönetim ücretinin karşılığında da yıllık yüzde iki yüz üçü bulan bir getirisi olmuş. Dolayısıyla bu çok değişken bir konu ama buna da mutlaka dikkat etmeniz gerektiğini söylemem gerekiyor. Peki bunları yaptıktan sonra biraz vakit kaybettik. Hemen fon değişikliğini nasıl yapacağız buna bakalım. Şimdi garanti emeklilikteki arayüz bu web sitesinden girdiğimizde gördüğümüz şey. Sizinki farklı olabilir. Hiç problem değil. Fon değişiklik alanına giriyorum. Burada fon dağılım değişikliğinde e, farklı teklifler var. Onların bir fon paketi var. Bunu size tavsiye ediyorlar. Bakın burada Mayıs'ın dördünde tavsiye etmişler. Ya da otomatik fon koçuna devredin diyorlar. Biz bunları istemiyoruz. Biz kendimiz belirleyeceğiz diyoruz. Çünkü bizim hepimizin kişisel e, görüşleri var burada. Kendim belirlemek istiyorum diyorum. Buraya geldiğimde zaten şu anda bir fon değişikliği yapmayacağım kendi sözleşmemde ama size göstermek için önemli detaylardan bir tanesine bakalım. Bu çok soruluyor. Fon dağılım değişikliği şeklini ne yapacağız diye. Burada seçenekler olarak bunlar geliyor. Birikim artı katkı payı, katkı payı ve birikim. Burada aslında söylenen şey şu. Birikim dediğinizde sizin sadece içerideki paranıza, yani şu ana kadar birikmiş ve değerlendirmiş paranızı e, bu fona geçiriyor. Şu anda seçeceğimiz fonlara geçirmiş olacak. Bu böyle yaparsam e, bundan sonraki eklemelerimde atıyorum yarın e, maaş günü oldu. Ben iki bin lira yatırdım. Bu iki bin liram benim bu değişiklikten etkilenmeyecek. Bundan sonra yatıracağım iki bin lira. Sadece içerideki parayı değiştirmek istiyorsanız birikim için, e, sadece bundan sonra yaptıklarım, yani bundan sonra ödeyeceğim katkı paylarında bu fon e, olsun diyorsanız da katkı payı için demeniz gerekiyor ama benim başından beri tavsiyem burada birikim artı katkı payı olarak ayarlamanız, diğer emeklilik şirketlerinde de bu şekilde olması sağlıklı olacaktır. Bunu yaptıktan sonra da artık yüzdelerinizi belirliyorsunuz. Buraya yüzde kırk, buraya tamamen örnek olması açısından belirledim. yüzde altmış yazdıktan sonra buradan değişiklikleri kaydet diyerek devam edeceğim. Ama şunu unutmayın, sene içinde size verilmiş on iki tane fon değişiklik hakkı var. Onları mutlaka idareli kullanmanız gerekiyor. Bunu, bunun haricinde gördüğünüz gibi şu an garanti emeklilik karşıma benim kendi fonlarını çıkardı. Yani garanti emekliliğe ait fonlar. Ama biz bunları istemeyebiliyoruz. Zaman zaman BEFAS fonlarına ihtiyacımız oluyor. Çünkü biz zaten buradan baktık bunlara. Buradan bir fon beğendik kendimize. Dolayısıyla misalen AGESA'ya geldim. Burayı açıp buradan belirlemem gerekiyor. Bunu yaparken de yaptıktan sonra fon değişikliğini onayladığınızda şöyle bir uyarıda bulunuyorlar size. Sen BEFAS fonlarından birini seçtin. Artık bizim kendi garanti emekliliğin fonlarında değilsin. Dolayısıyla biz senin sözleşmen için bundan sonra getiri hesaplaması yapmayacağız, yapamayacağız. Bilgin olsun diye söylüyorlar, uyarıyorlar. Ya sistem uyarıyor ya da sizi arayıp uyarıyorlar. Bu çok önemli bir konu değil. En azından kısa vadede önemli bir konu değil. Burada paramızın katlanması, en azından enflasyon oranında paramızı korumamız önemli. Açıkçası getiriyi biz zaten kendimiz basit getiriyi her zaman çok basit bir matematikle hesaplayabiliriz. Fon iç verimini, yani fonun iç verim performansı bakmak biraz daha detaylı olacaktır. Onu da ilerleyen videolarda sizlerle birlikte burada paylaşıyor olacağız. O zaman önümüze kağıdı kalemi alıp bir hesap yapıp ne kadar kazandığımıza bakabiliriz. Ama şu an için bunun bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen takıldığınız noktaları videonun altından sorun. Ee, olabildiğince hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. Genel itibariyle gönüllü tarafta fon değişikliği bu şekildeydi. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.